Günaydın değerli arkadaşlar. Küresel piyasalarda geçtiğimiz hafta piyasayı etkileyen iki tane önemli olay vardı. Bunlardan bir tanesi Trump'ın kapsamlı vergi kesintileri ve harcama planlarının önümüzdeki on yıl içerisinde Amerikan e, bütçesini dört trilyon daha ek e, arttıracak tasarı alt meclisten geçti. Bu hafta senatoya oylanacak. E, ancak Trump dün yaptığı açıklamada senatodaki bu e, tasarının belli revize edile, edilerek e, Senato'ya sunulacağını söyledi. Yani biraz daha piyasalara olumlu bir hava esti. Diğer yandan Cuma günü Avrupa Birliği ülkelerine yüzde ellilik gümrük tarifesi e, uygulayacağını söyledi. bir Haziran'da başlayacaktı. Bunu dokuz Temmuz'a öteledi. Piyasalarda bu olumlu bir hava olarak e, yankı buldu. E, çoğu e, ekonomist aslında bunun müzakere unsuru olarak kullanıldığını Trump tarafından söyledi. Geçmişte de bunları gördük. Avrupa Birliği ile Amerika arasındaki e, ticaretin dünya küresel ekonomisinin yüzde otuzunu e, oluşturan bir e, yapı olduğunu düşündüğümüzde piyasalar açısından ciddi bir sıkıntı ortaya çıkartacak bir durum. Ancak piyasalarda şu an için bu tarifelerin belli bir süre sonra yumuşatılacağı düşüncesi var. Bununla beraber e, diğer bir görüş de şu, e, özellikle e, ithalatçı firmaların bu noktada e, tarifelerle oluşan e, fiyat farklarını e, absorbe edebilecekleri düşüncesi var. Ama bu ne kadar doğru, e, ilerleyen günlerde bunu göreceğiz. Genel finansal kuruluş raporlarına baktığımız zaman e, önümüzdeki çeyreklikte özellikle Haziran ve Temmuz ayından sonra ciddi manada bir e, büyüme noktasında e, yavaşlama, bununla beraber iş gücü piyasasında düşüş ve enflasyonda yukarı yönde bir hareket olabileceği düşüncesi ön planda. Tabii bu durumda Fed'in para politikasında faiz indirimine gideceği düşüncesi ve sene sonuna kadar iki faiz indirimine gideceği düşüncesi ön plana çıktı. Bu hafta e, F O M C tutanakları var. Bu önemli. Bir de Fed'in favori enflasyon göstergelerinden kişisel tüketim harcamaları verileri var. Bunlar bizim gelecekte Fed'in para politikası noktasında nasıl hareket edeceğini gösterecek veriler. Burada şöyle bir durum var. Aslında Fed'in iki tane faiz indirimine gitmesi biraz daha e, zaruretten e, kaynaklı olacaktır. Piyasalar bunu e, belli bir noktada e, olumlu algılasa da daha sonrasında negatife dönebilir. Şu an için piyasada pozitif ama temkinli bir hava var. E, dün yaşanan olumlu e, havanın bugün biraz daha satış baskısını beraberinde getireceğini düşünüyorum. Amerika ve İngiliz piyasalarında e, şu an için tatil nedeniyle kapalı. Piyasalarda biraz daha hacim düşük olacak. Bunun dışında dolar endeksinde hafif bir geri çekilme devam edebilir. Burada ufak bir düzeltme olsa dahi geri çekilme devam edecek diye düşünüyorum. Altın fiyatlarına baktığımız zaman güvenli liman algısı risk iştahının artmasıyla beraber biraz geri çekildi. Ancak Rusya-Ukrayna savaşında biraz daha şiddetli bir çatışma oldu. İsrail, İsrail'in işte Gazze'ye yaptığı saldırılarının arttığını gözlemledik. Bunun yanında özellikle İran'la Amerika arasındaki nükleer ticaret anlaşması noktasında yavaş ilerleme kaydedildiği haberleri var. Bu da altın fiyatlarını şu anda güvenli liman olarak destekleyecek bir haber. Petrol fiyatlarına baktığımız zaman demin söylediğim gibi Rusya-Ukrayna arasındaki savaş geriliminin artması, İran'la nükleer anlaşma konusunda Amerika'nın şu an için yavaş ilerleme kaydediyoruz düşüncesi petrol fiyatlarını destekliyor. Petrolde yukarı yönde hareket devam edebilir. Ee, bunun dışında D A X'a ve Nasdaq'a baktığımız zaman dün gelen olumlu haberler sonrasında piyasalarda e, yükseliş gördük. Ancak piyasa açılışıyla beraber ancak ben e, biraz daha buradan kar satışlarının gelebileceğini, müzakere sürecinin nasıl ilerleyebileceği ve Trump'ın söylemlerinin her gün değişebilme düşüncesi piyasalarda tedirginliği devam ettirebilir. Biraz daha güvenli limanlara e, kayma ve kar satışlarını görebiliriz diye düşünüyorum. Bitcoin'de özellikle geçtiğimiz hafta J P Morgan'ın e, müşterilerinin Bitcoin alabilmesi e, ve kripto yatırım yapabilmesi, Bitcoin satın almasına izin vermesi sonrasında e, piyasalarda yükseliş görmüştük. Stabil coinlerle alakalı Amerika'da e, şu anda düzenlemeler var. Bu tabii ki e, biraz daha e, Bitcoin ve kripto paralara ilginin arttığını gösteriyor. Burada olumlu bir hava devam edebilir. Ancak ben yüz on dört yüz on beş seviyesinde bir likidite var, bu alınabilir ve sonrasında yüz on dokuz seviyelerine kadar çıkıp sonrasında bir düşüş görebiliriz. Bizim için önemli olacak durum şu: Mayıs ayında, Mayıs ayı enflasyonu Haziran ayında gelecek ve burada yukarı yönde bir hareket görülmesi durumunda piyasalarda, özellikle Amerikan ekonomisinde e, stagflasyon konuşulmaya başlanabilir. E, hepinize iyi günler ve bol kazançlar dilerim.